Sevgili seyirciler, Yorumcu TV'ye hoş geldiniz. Evet, biliyorsunuz ki dün 2 Nisan'da Fenerbahçe'nin olağanüstü genel kurul toplantısı yapıldı. Yeterli çoğunluk sağlanıldı. Tam tamına 30 bine yakın kongre üyesi vardı. Yeterli çoğunluk sağlanamasaydı 9 Nisan'a bu iş sarkacaktı ve orada kişi sayısına bakılmadan oylamalar yapılacaktı. Yeterli çoğunluk sağlanıldığı için dün Fenerbahçe orada tam yetkiyi aldı Fenerbahçeli yöneticiler. Trabzonspor maçında yaşanılanlardan sonra Sayın Ali Koç 2 Nisan'ı işaret etmişti. Kısa zamanda 30 bin kongre üyesini oraya toplamak gerçekten Fenerbahçe taraftarlarına, kongre üyelerini kulübün yanında olduğunu vurguladılar. Biz ne olursa olsun biz kulübümüzün yanındayız. Çünkü kimse beklemiyordu bu kadar kişinin geleceğini. Niye? Hem Ramazan ayının olması, hem hafta içine denk gelmesi, hem de çok kısa bir zaman içinde kimse 30 bin kongre üyesinin oraya katılacağını beklemiyordu. Ama Fenerbahçeli kongre üyeleri kulübünün yanında olduğu mesajını verdi. Ne başlıkları konuşuldu? Şimdi Sayın Ali Koç bir kere Süper Lig'den çekilme kararını rafa kaldırıldığını, 3 ay sonra tekrardan gündeme geleceğini söyledi. Çünkü görüştüğümüz zaman herkesle bu işin sıcak bakılmadığını söyledi. Aynı federasyon, aynı hakemler, aynı kurul üyeleri. Onun için bir alt lige düştüğümüzde de yine hiçbir şey değişmeyecek. Hiç olmazsa ligde kalalım, ligde mücadelemize devam edelim. Süper Kupayla ilgili konuşuldu. Burada da 4 madde oylandı. Bir, uygun bir tarihe ertelenmemesi ve yabancı hakem atanmaması halinde 2023 Süper Kupa müsabakasına çıkmamak veya 2023 Süper Kupa müsabakasına Futbol U19 takımı ile katılmak. 2. Önümüzdeki sezondan itibaren 2 sezon Türkiye Kupası'na katılmamak veya önümüzdeki 2 sezon Türkiye Kupası'na U19 takımı ile katılmak. 3. Türkiye'de futbol faaliyetlerimiz ile ilgili verilecek kararlardan bağımsız olarak her halükarda yurt dışı yapılanması hususlarında gerekli yol haritasını belirlemek ve hayata geçirmek. 4. Futbol paydaşları dışında yapılan müdahaleler ile Türk futbolunun geldiği ve sürdürülemez nokta itibariyle UEFA ve FIFA'nın ilgili kurullarına gerekli aksiyonların alınması için başvuruda bulunmak. Tabii dünkü toplantıda radikal karar alamadı. Her ne kadar bir başlık altında 4 tane madde oylansa da sonucun ne olacağı belli değil. Sadece bildiğimiz şey şu: Fenerbahçe U19 takımıyla çıkmayacak. Çünkü Sayın Koç U19 takımıyla çıkalım dediğinde kongre üyelerinden büyük bir uğultu geldi. Onun için bu rafa kalktığını düşünüyorum. Ya Fenerbahçe az kadrosuyla çıkacak ya da maça çıkmayacak. Şu anda %50 %50 bir durum var. Bunu söyleyebiliriz. Şimdi Sayın Ali Koç'un teşekkür mesajı verdikten sonra orada aslında şunu söyleyebilirdi. Arkadaşlar biz de yönetimimizle 2 haftadır toplantı halindeyiz. Görüşüyoruz. Her konuyu görüştük. Ve bizde de şu anda %80 maça çıkmama fikri daha yatkın diyebilirdi. Ama gerekli açıklamaları en geç Perşembe gününe kadar yapacağız. Ama şu anda da hani bizim fikrimizi sunuyorsanız, soruyorsanız, ne kararı aldığımızı sunuyorsanız, çünkü bize yetki verdiniz, fikrimi paylaşayım deyip diyebilirdi ki bizde de şu anda %80 bu maça çıkmama fikri daha yatkın diye bilirdi ama şu anda hiçbir şey söylenilmedi ve en perşembe günü bekleniyor. Çünkü Fenerbahçe yarın perşembe günü bir yönetim kurulu toplantısı yapacak. Bunu söyleyebiliriz. Tabii Süper Kupayı U19 takımıyla çıkmak saçmalık. Ya tam kadroyla çık ya da hiç çıkma. U19 takımıyla çıkarsa Galatasaray az kadrosuyla çıkar ve elime bir fırsat geldi. Bunu çok iyi bir şekilde değerlendireyim ve Fenerbahçe'ye gol atabildiğim kadarıyla gol atayım düşüncesi olur. Biliyorsunuz ki Fenerbahçe 6 Kasım 2002'de Galatasaray'ı 6-0 yenmişti. Galatasaray'da bunun intikamını almak için elime böyle bir fırsat geldi. Az kadroyla çıkayım, Muslera ile çıkayım, Icardi ile çıkayım, Kerem Aktürkoğlu, Oliveira ile çıkayım ve Fenerbahçe'ye olabildiğince gol atayım. 7-0, 8-0, 9-0 bu maçı kazanayım düşüncesi olur. Galatasaray şunu yapmaz yani. U19 takımıyla çıkayım ben de. Fenerbahçe U19, Galatasaray U19 maçı olsun. Kesinlikle böyle bir şey yapmaz. Hiçbir kulüp böyle bir şey yapmaz. Elime fırsat gelmişken bunu en iyi şekilde değerlendireyim der. Ardından tabii burada Fenerbahçe takımı rezil olur U19 takımıyla çıkarsa ve U19 takımının da özgüveni kırılıp o takıma da yazık olur. En geç Perşembe gününe kadar karar verilip camiaya açıklanacak. Tabii her ne kadar yönetime yetki verilse de taraftarın bedava kupa vermek istemiyorlar. Onu söyleyeyim. Sosyal medyada bir tepki var bu konuda. Hem Süper Lig'de şampiyon olacağını düşünüyorsun ama kupa maçına çıkmak istemiyorsun. Saçmalık, ya ikisine çık ya da ikisine de çıkma düşüncesi var. Takım bütün maçlara çıkmak istiyor. Süper Kupa'da dahil. Burada yönetimin kupa maçına çıkması istememelerinin sebeplerini şu anda kimse bilmiyor. Yani evet, bir tepki koymak istiyoruz, tamam. Birçok görüşmeler yapılmış. Herkes de demiş ki ya bunun uygun olacağı tarih Süper Kupa maçı. Süper Kupa'da tepki koyalım. Ama ya şimdi şu var. Sen takımın 8 maçı kazanıp şampiyon olacağını düşünüyorsun ve Süper Kupa maçı sadece tek maç. Çift maç değil. Tek maç oynanacak ve günün sonunda maç saat 21.30'da başlanacak. Saat 12'de iki takımdan biri kupayı alacak. Tek maç. Belki sen orada maçı uzatmalara götüreceksin. Belki penaltılarda maçı kazanacaksın. Belki Livakovic bir penaltı kurtaracak. Biri de bir gol atacak ve o maç şekilde maçı kazanacaksın. Kupayı alacaksın. Dolayısıyla burada tek maça neden çıkmak istemiyor Fenerbahçe? Bunu anlamış değilim ben şahsen. Onun dışında taraf futbolcuların hepsi maça çıkmak istiyorlar. Mücadele etmek istiyorlar. Fenerbahçe takımı mücadeleden kaçmaz. Tepki koymak istiyorsun. Ama bu tepki böyle konulmaz bence maça çıkmadan. Böyle konulmaz. En azından maça çık, mücadele et. Bedavaya Galatasaray'dan kupa verme. Ardından işin ucunda kupa maçı var. Şunu da düşünmek lazım. Fenerbahçe takımı zaten şu anda taraftarın Arkasına büyük bir gücünü almış. İsmail Kartal'a maçı kaybetse de, kupayı kaybetse de eleştiri gelmez. Futbolculara eleştiri gelmez. Burada bence Fenerbahçe yönetiminin çok doğru bir düşünmesi lazım. Gerekirse tekrardan futbolcularla görüşmesi lazım. Evet, pazar günü ve futbolcularla görüşme yapıldı ama bir daha görüşülme yapılması gerekiyor. Sizin fikriniz ne? Evet, biz pazar günü aldık ama bize böyle bir yetki geldi. Sizin düşünceniz ne olur? Bir de şunu söylemekte fayda var. Şimdi Fenerbahçe diyelim Süper Kupa maçına çıkmadı. Ardından bir ay sonra lig şampiyonluğunu kaybetti. Şampiyon olamadı ligde. Haftaya Avrupa Kupası maçın var. Diyelim ondan da elendin. Bir de bir anda her şey bitti. Lig yok, Avrupa yok ve Süper Kupa finalin yok. 3 yerden de kupa kaldıramadın, kupa alamadın ve bir tanesini bedavaya verdin. O kupayı maça çıkmayarak. Burada çok büyük bir tepki alır Fenerbahçe yönetimi, Ali Koç yönetimi. Her ne kadar kongre üyeleri yetkiyi vermiş olsa bile herkes bir anda bir ay önceki aldığın kararı unuturlar. Verdiği kararı unuturlar. Derler ki Sayın Başkan, sen bize tamam Süper Kupayı çıkma düşüncesi tamam evet bunu söyledin. Süper Kupa'ya çıkmayalım dedin. Biz sana oyladık verdik. Ama en azından biz Avrupa'da kupa kazanacağımızı düşünüyorduk. Ne bileyim ligde hiç olmazsa 8 maç gidebildiğimiz kadar, her ne kadar hakemler bize hata yapsa da gidebildiğimiz yere kadar gideceğimizi düşünüyorduk ama sen bize hiçbir yerden kupa getirmedin. Ne ligden getirdin, ne Avrupa'dan getirdin, ne de Süper Kupayı da çıkmadık. Onun için burada Ali Koç ve yönetimi çok büyük tepki alır. Bugün için taraftarın gazını alırsın bu kararla, aldığın kararla, ama 2 ay sonra şampiyon olamadığında taraftarın hem eleştirini alırsın hem de büyük bir güven kaybı yaşarsın. Toparlanması da zor olur. Tabii ben şimdi şunu da söylemek istiyorum. Sayın Ali Koç yönetimi devam edecek mi, etmeyecek mi arkadaşlar? Yani bence bunun kararı da verilmesi lazım. Çünkü dün bazı kişiler konuşma yaptığında, görüşme yaptığında, geçen hafta da biliyorsunuz Fenerbahçe'nin toplantıları yapılmıştı. Orada da herkes Sayın Ali Koç devam et. Bir dönem daha devam et. Çünkü Fenerbahçe'de 2 ay sonra da kongre kararı var. Seçime gidiyor Fenerbahçe. Herkes başkan bu dava sensiz olmaz. Bir dönem daha devam et fikri var gelen kongre üyelerinden. Tabii burada da Sayın Ali Koç'un artık karar vermesi lazım. Evet, Sayın Ali Koç birçok yerde dile getirdi. Ben aday olmayacağım dedi. Biliyorsunuz şu anda da tek başkan adayı Saadettin Saran var. Ama Sayın Ali Koç'un artık bir an önce bu konuda kararını vermesi lazım ve burada bütün herkesin, Fenerbahçeli taraftarların içini rahatlatması lazım ki onlar da artık bilmek istiyorlar. Başkan devam edecek mi, etmeyecek mi? Çünkü şu anda da burada bu konuda bir belirsizlik var ve maça çıkmadığınız zaman da Süper Kupa maçına, önümüzdeki sezonda biliyorsunuz bunların yaptırımları var. Ziraat Türkiye Kupası maçlarına çıkamıyorsunuz. Sayın Ali Koç bundan da bahsetti. Zaten Ziraat Türkiye Kupası maçları bizim için dedi büyük bir zarar oluyor dedi. O da gereksiz bir şey. Yani zararla kapatıyoruz. Zarar oluyor ama şimdi insanlar ona bakmaz. Zararına, karına, maliyetine bakmazlar. Ama sen çıkamadığın zaman ve başkanlık adaylığına, başkanlığa devam etmediğin zaman da Orada da işte insanlar Ali Koç bizi çıkartmadın Süper Kupa'ya. Sana yetkiyi verdik. Başkanlığa devam etmedin. Şimdi biz boşu boşuna bir sene ya da 2 sene Ziraat Türkiye Kupası'ndan katılamama hakkı elde ettik. Yani madem bunu yapacaktın, madem böyle bir karar alacaktın, keşke başkanlığa devam etseydin düşüncesi de oluşabilir. Burada bence Ali Koç'un da bir an önce bu konuyla ilgili tekrardan bir açıklama yapıp arkadaşlar ben bu kararı aldım ve başkanlığa da devam ediyorum düşüncesi olması lazım. Tabii Ali Koç başkanlığa devam eder etmez hani ne kadar onu bilmiyorum ama ben Ali Bey'in de her ne olursa olsun en azından bu kararı alsın almasın devam edeceğini düşünmüyorum. Çünkü Fenerbahçe hani 6 senedeki başarı başarısızlık değil. 6 senedir kupa kazanıp kazanamaması değil. Ama Fenerbahçe iletişimi çok doğru bir şekilde yönetemedi. Yani yeri geldiğinde şimdi rakiplerin çok açıklama yapıyor. Bir sürü açıklamalar yapıyor. Fenerbahçe bu açıklamalara 2 gün sonra cevap veriyor. Ya da yani çok geç cevap veriyor. Ve o cevaplar da bence yeteri seviyede olmuyor. Sayın Ali Koç da çok fazla zaman zaman sert davranamadı. Her ne kadar ara ara sert davransa da, sert çıkışları olsa da zaman zaman da o sert çıkışları yapamadı ve çok cazip açıklamalar yapamadı. Taraftarın istediği şekilde açıklamalar yapamadı. Onun için burada da Fenerbahçe taraftarı Sayın Ali Koç'u bu konuda da çok eleştiriyor. Eğer Ali Koç devam ederse biraz daha artık o sert yüzünü göstermek zorunda. Bu 6 senedeki gibi olmaması zorunda. Onu söyleyebilirim. Tabii ileri bir tarihe ertelenir mi Süper Kupa finali? Şu anda bu çok zor. Bu artık olmaz çünkü bugün 3 Nisan. TFF artık o kararı alamaz. TFF o kararı almak isteseydi sen geçen hafta başvuru yaptığın zaman Türkiye Futbol Federasyonu o kararı alırdı. Derdi ki ben maçı erteliyorum. 30 Mayıs'a erteledim. Ama şu anda bu kararı Türkiye Futbol Federasyonu alacak güce sahip değil. Şimdi siz diyorsunuz ki 14 Nisan'daki maçı erteleyelim. Süper Kupa maçı niye ertelenmiyor o zaman? Yani sen 14 Nisan'daki maçı erteleyebiliyorsun da Karagümrük maçını erteleyebiliyorsun da Süper Kupa maçını niye erteleyemiyorsun? Yani burada da çok saçmalık var. Ve şunu demişler Sayın Ali Koç'a. Sen merak etme biz Karagümrük'ü hallederiz. Ya Karagümrük'ün de bir sürü maça çıkacak. Karagümrük ister miyiz? İstemez. O da der ki bana ne kardeşim 14 Nisan'da ben oynamak istiyorum, bitti. Onun için Karagümrük'ün de biliyorsunuz yarı final maçları var. Ziraat Türkiye Kupası'nda yarı final maçı var. Onun için burada Karagümrük'ün de fikri alınması gerekiyordu ama siz sadece Karagümrük'ü biz hallederiz merak etmeyin. Onun için bu da tamamen federasyon için büyük bir saçmalık. Madem böyle karar alabiliyordun 7 Nisan'daki maçla ilgili alabilseydin. Onun için 7 Nisan'daki maç ertelenmez, onu söyleyebilirim. Yabancı hakem o da çok zor gözüküyor. Yani yabancı hakem atanmaması halinde falan vesaire dediler ama Fenerbahçe yönetimi de bunu bildiği için zaten büyük ihtimal bu kararı o yazıyı oraya koydular. Ama o da çok zor gözüküyor. Çünkü onun da daha önceden görüşmeler yapılması gerekir. Hadi gel bakalım 4 gün sonraki yabancı hakem maça çık, olmaz. Onun için orada da bir sürü görüşme yapılacak ki ona göre hazırlıklar olacak. Bu konuda şunu söyleyebilirim. Yönetimin oturup doğru karar vermesi lazım. Kupa maçına çıkıp önümüzdeki sene Ziraat Türkiye Kupa maçlarına çıkmayabilirsin. Bu en mantıklısı olur. En azından şunu der Daha deminki geldiğim noktaya geleyim. Hani Ali Koç'un devam edip etmeyeceğiyle ilgili. Fenerbahçe yönetimi der ki biz Ziraat Türkiye Kupası Süper Kupa maçına çıkıyoruz. Az kadromuzla beraber elimizden gelen mücadeleyi gösteriyoruz. Zaten bu taraftar şu anda takıma büyük bir destek veriyor. Trabzonspor maçında yaşanılan olaylardan sonra taraftarın gönlünde o takım taht kurdu. Büyük bir karakter ortaya koydu. Onun için burada bu maça çıkıyoruz. Süper Kupa maçına. 2 ay sonra ben görevi bırakıyorum. Yeni gelecek yönetim veya başkan onlar genel kurulu tekrardan toplarlar ve derler ki biz Ziraat Türkiye Kupası'na bu sezon katılmayacağız. Tepki koymak amaçlı. O kararı onlar versin diyebilir. Bu en mantıklı karar olabilir. Onun için diyorum Ali Koç'un bir an önce bu konuyla ilgili bir karara vermesi lazım başkanlıkla ilgili. Bence bu daha mantıklı. Ne yapar? Geri gelecek yönetim başkan oylamaya sunar. Ardından da der ki biz önümüzdeki sene Ziraat Türkiye Kupası maçlarına çıkmıyoruz derler. Bu konu böylece kapanır. Onu söyleyeyim. Şimdi Erden Timur'la ilgili açıklamalar vardı Sayın Ali Koç'un. Tabii Erden Timur geçen hafta şunu söylemişti. Trabzonspor maçında yaşanılanlar keşke olmasaydı. Ardından da futbolcuların nasıl ceza almasıyla ilgili fikirler ortaya sunmuştu. Sayın Ali Koç da buna tepki gösterdi. Tabii burada şunu sormak istiyorum. Ben Erden Timur'a katılmıyorum. Bir kere şimdi taraftar sahaya girmiş ve sadece bir kişi iki kişi girmemiş. En az 200-300 kişi sahadalar. Bir anda bir bakıyorsunuz sağdan soldan insanlar geliyor. Orada futbolcuların kendini koruması gerekiyor ve futbolcular da doğal olarak kendini korumaya geçtiler. Burada sen şimdi şunu diyemezsin. Ya belki biri ayırmaya geliyor. Belki o iyi niyetliydi. Şimdi orada iyi niyete falan bakılmaz. Burada şunu söyleyebilirim Erden Timur'la ilgili. Galatasaray'a başına gelseydi, İnşallah da gelmez. Gelseydi, şu mu, sen yine şu açıklamaları yapabilecek miydin? Bizim futbolcularımız ceza alması gerekiyor. Belki o ceza alması lazım. Belki orada gelen taraftar, sahaya inen taraftar belki ayırmaya geliyordu. Onun için Icardi'ye 3 maç ceza verilmesi lazım. Ya da işte Muslera'ya 3 maç ceza verilmesi lazım diyebilecek mi? Eğer Erden Timur bu açıklamayı yaparsa tamam. Ama bu açıklama olmayacağı için burada da onun için kulüp yöneticilerinin daha aklı selim düşünmesi lazım. Bu konuyu ben Erden Timur'un ifadelerine katılmıyorum, o ifadelerine. Burada Fenerbahçeli futbolcular içgüdüsüyle kendini koruma altına aldılar. Evet, orada belki Oosterwolde'nin yaptığı yanlıştı. Çünkü etkisiz hale getirilen taraftara gidiyor, tekme atıyor. Bu yanlıştı tamam ama diğerlerin için aynısını söyleyemem ve gelen orada bir taraftar, sen şimdi Batshuayi diyorsun, tekme attı. Ama bir bakıyorsun o aynı taraftar gidiyor Livakovic'e yumruk atıyor. Onun için orada o iyi niyet işi falan orada o geçmez. Orada sahaya taraftar indiyse futbolcular da ister istemez kendini koruma altına alır. Dediğim gibi yine söylüyorum, Galatasaray Başkan Vekili Erden Timur eğer yarın bu tür olaylar Galatasaray'ın başına da geldiği zaman aynı açıklamayı yaparsa tamam, o zaman hiçbir sıkıntı yok. Tamam deriz. Erden Timur bak çıktı. Galatasaray için de benim oyuncularım ceza alması lazım diye açıklama yaptı deriz. Ama yarın o tür olay başınıza geldiği zaman orada içgüdüsel olarak taraftarınızı koruma altına alıyorsunuz. Diyorsunuz ki takımınızı koruma altına alıyorsunuz. Diyorsunuz ki benim takımıma ceza veremezsiniz. Benim takımım kendini korumaya çalıştı. Sahaya 200-100 kişi taraftar girdi ve benim futbolcularım kendilerini korumaya, kendi canlarını korumaya çalıştı diye açıklamalar yaparsınız. Onun için bence orada o konuları, o sözleri söylemeden önce bir düşünmeniz gerekiyor. Benim başıma bu tür olaylar gelseydi ben nasıl cevaplar verirdim? Ben de mi aynı şekilde futbolcularımı korurdum? Ceza almaması için ben de mi elimden gelen her şeyi yapardım diye düşünülmesi lazım. İnşallah da Türk futbolunda bir daha böyle olaylar yaşanılmaz. Artık bu olaylar son bulsun. Artık insanlar futboldan zevk almaya baksınlar. İnsanlar bunu hobi olarak görüyorlar. Avrupa'nın birçok yerinde insanlar maçlardan zevk alıyor. Ama biz maalesef maçlardan zevk alamıyoruz. Biz ızdırap çekiyoruz. Bunu söyleyeyim. Tabii Fenerbahçe bugün Adana Demirspor maçına çıkıyor. Burada da şunu söyleyeyim Adana Demirspor maçı ile ilgili. Diğer maçlarki gibi olmaz. Burada Fenerbahçeli futbolculara tam destek olur. Hata yapsalar bile takımı futbolcuları alkışlarlar. İsmail Kartal'ı alkışlarlar. Çünkü Trabzonspor maçında yaşanılan olaylardan sonra takım büyük bir karakter ortaya koydu. Taraftarın gönlünde taht kurdu. Onun için burada Fenerbahçeli takıma tam destek olunur. Bir de tabii Fenerbahçe iç saha maçlarında biliyorsunuz istenilen futbolu sergileyemiyor. Çok büyük bir stres altında yaşıyorlar. Onun için bu maç öyle olmaz. Bu maçta daha yüksek tempoyla çıkar. Taraftarın da çok büyük desteği olur. Fenerbahçe için bu maçın rahat geçeceğini söyleyebiliriz. Futbolculara tam destek verileceğini söyleyebiliriz. Fenerbahçe sezon başından bu yana tabii iç saha maçlarında çok büyük stresle maçları çıktı. Ama bence bugünkü Adana Demirspor maçında farklı bir atmosfer olacak tribünde diyebiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.